Oy sana dolanayım, hop hop Emine, heptir bu güzellikler, heptir bu güzellikler, parmağımda yüzükler, kolumda bilezikler. Oy sana dolanayım, hop hop Emine, heptir bu güzellikler, heptir bu güzellikler, parmağımda yüzükler, kolumda bilezikler.
Kes.
Yani ay
Kes! Kes!
Filipin danslarından örnekler veriyordum, folklordan örnekler veriyorum, sana şirinlikler yapıyorum, hiç şeyden mutlu olmuyorsun, ne huysuz kadınsın be!
Şirinlik yapmayı kes.
Aa, evimde türkü söylüyorum, oynuyorum, ne var?
Burası bizim evimiz değil.
Evimiz olmasa da evimiz olsun diye dünyanın parasını verdi şu buruşuk yatağa. Ayrıca ben alışmışım yıkanırken türkü söylerim, çıkınca da oynarım, ne var?
Aman türkü de türkü olsa bari. Koyun boğazlar gibi böyle.
Siz biraz fakirdiniz galiba.
Nedenmiş o?
Hiç kurban kesmemişsiniz de. Koyun öyle boğazlanmaz. Ne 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 ne. Hanım kadınların konsulun gözünde tülbenti vardır. Oradan yarım boy bir boy kesersin. Kurbanın gözlerini bağlarsın böyle güzel, çok sıkmadan incitmemek lazım, günahtır. Gül suyunu dökersin misler gibi. Öte ağacını yakarsın, buhurdandan böyle kokusu gelir. Hafif hafif gıgısını okşayaraktan tekbir alırsın. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber çekersin bıçağı. Bastırdın aşağı. Be. Be. Senin akiden de bozukmuş.
Neyin bozukmuş neyin?
Akide nedir?
Şeker.
Versene şuradan susam kavanozundan yüz gram. Öyle akide değil, dini akidelerin bozuk. Kurbandan anlamıyorsun, Kur'an'dan anlamıyorsun, folklordan anlamıyorsun. Ben bu türküyü seviyorum, söylüyorum. Ne var?
Ay sen seviyorsun diye ben de sevmek zorunda değilim herhalde.
İnsan sevmese de kocası seviyor diye seviyormuş gibi görünür. Ne olur yani, neyin eksilir?
Hmm. Ay, öyle sabahları seviyormuşum gibi görünemem canım.
Hanımefendi için öğleden sonra üçte mi türkü söyleyeceğiz?
İnsanın biraz etrafına saygısı olmalı.
Etrafta kimse yok. Yan duvarlar kalın.
Yan duvarlardan söz etmedim ki.
Yukarısı çatı. Martılar mı rahatsız olacak?
Kendimden söz ediyorum, kendimden. Annemle iki çift laf konuşamadım.